Niye çocukları uyandırmadın?
Uykuda kalmıştım, çağıramadım da.
Bak bir daha öyle olmaz. Şimdi çağır gelsin.
Tamam, hemen çağırıyorum.
Çağırmaya gider.
Çocuklar hadi kalkın. Çocuklar.
Günaydın abla.
Günaydın.
Abla ben Elvin'i çağırabilir miyim?
Tamam çağır, düşmeyebilirim.
Elvin. Elvin.
Günaydın.
Günaydın Elvin.
Günaydın. Günaydın sana da.
Abla sana bir şey söyleyebilir miyim? Ben çok üşüyorum.
Efendim ne? Ama şeyim kızıyor yani giymenizi yasak ediyor. Herkes biliyorsun bu kıyafetleri giyiyor. Buranın kıyafetleri yönesi böyle canım.
Ama abla çok kış, tişört ya. Çok üşüyorum. Kış. Baksana dışarıda kar yağıyor.
Biliyorum, ben de size giydirmeye çalışıyorum da ama zor. Hadi Elvan, Elvan.
Günaydın abla.
Günaydın. Siz burada oturun, ben size kahvaltı getireceğim, tamam mı?
Abla biz niye oraya gelmiyoruz?
Ama orada kızıyor. O biliyorsunuz size çok sinirli.
Ne? Abla sana uyku mu geliyor?
Evet ya, saat 7'den beni çağırdı ya.
Çıktı ya.
Çocuklar.
Efendim.
Siz...
Biz abla televizyon izliyoruz, sen bize getirirsin.
Tamam ama sesinizi çıkarmayın, tamam mı?
Şişin herkes şişsin. Tamam öyle olun.
Hı, tamam mı? Hı.
Hizmetçi gider.
Çağırdım ben onları, kalktılar.
Tamam. Ay, sonra gelsin yanıma.
Tamam ben getiririm sizin yanınıza. Ben yemek yiyebilir miyim? Acıktım da. Ben yemek yiyebilir miyim hanımefendi?
Evet, tamam sen yama, diğerlerine verirsen seni çok kötü yaparım. Onlar aç kalacak.
Onlara ekmek ve şey götüreceğim.
Ekmek evet, sana her zaman dediğim gibi.
Tamam. Böyle.
Yemek hazırlar.
Bunları böyle koyayım.
Onları kime götürüyorsun öyle?
Onların yanında yiyecektim de böyle canları çeksin dedim.
He tamam, iyi yaptın. Yemeklere götürür hizmetçi.
Çocuklar yemekler getirdim.
Anne teşekkür ederiz.
Çok bağırma şimdi gelir ha.
Tamam.
Alın siz de. Bir yerde sandalye verdi. Bekle ben size getireyim. Çocuklar o tarafa geçin, tamam mı bu?
Abla biz niye buraya geçtik?
Orada pencere önü size çok şey gelmesin, hasta olmayın diye.
Abla onu durdurtabilir misin?
Tamam. Size içecek getireyim mi?
İçecek bir şey var mı?
Var.
Tamam hocam, abla getirebilir misin?
Çocuklar hızlı deyin, o birazdan gelir ha dedi. Ben gideceğim onların yanına da.
Tamam abla.
Hı.
İçecek getirmeye gider.
Bunları bir tane böyle limonatalardan katayım. Şöyle 3 bardak. Hı.
Bunları tutayım. Ah, elim çok ağır oldu ya. Neyse onları da tek tek götürürüm ben.
Onları yine kime götürüyorsun?
Ya yiyeceğim kendimi böyle canları çeksin diye kendimi yırtıyorum.
Tamam hemen yemeğini gel. Gel onları çağır hemen gelsin, işlerim var.
Tamam.
Götürür.
Çocuklar hemen yiyin geliyormuş dedi.
Abla gelecek mi?
Çocuklar siz korkmayın.
Abla bize bir şey yapar mı?
Yapmaz ama çocuklar belki size iş yaptırır.
Ne iş mi?
Evet çocuklar. Hayır ya ben iş yapmak istemiyorum.
Evet teşekkürler.
Bana çok üşüyorum. Çocuklar ben de biliyorum çok üşüdüğünüzü. Battaniyenin altına gireceğim siz.
Ama abla o bizi çağırıyor.
Evet haklısınız.
Abla bunları bir köşeye katalım. Yoksa görür kızar.
Abi ya sen nasıl getirdin bunları? Ben dedim onların önünde yiyeceğim canları çeksin diye.
Abla. <laughs> Evet abla.
Çok iyi fikir yapmışsın. Ablama sen yemek yemedin. Ben yerim ben. Ben acık değilim ya.
Gelsinler yanıma hadi.
Tamam getiriyorum. Çocuklar çok korkmayın tamam mı? Size güveniyorum.
Tamam abla.
Buyurun hani müdürüm.
Şimdi hepinize bir görev vereceğim. Hepiniz onları yapacaksınız.
Baş üstüne müdürüm.
Baş üstüne.
Baş üstüne müdürüm.
Şimdi. Birin.
Al sana bu sopayı lan. Al. Tamam. <laughs> Yapmak istemiyorum ama.
Sen de al bunu. Konuşmayın.
Yapmak istemiyorum.
Sana gel.
Camlardan mı düşer insanlar camı silmez ki.
Gel şimdi sana kız. Ben mi hemen? Sen evet. Hepiniz yapacaksınız. Eğer birinizin elinde hiçbir şey görmezsem siz çok kötü yaparım.
Baş üstüne
Yapın. Hepiniz yapın. Boş göreni döverim.
yapıyoruz.
<laughs> Ya.
Ya, çok yoruldum ben.
Arkadaşlar çok zor.
Evet ya çok yoruldum.
Ya.
Müdürüm burası bir tarafa geçeyim mi?
Her yere yapacaksınız hadi.
Ben burayı temizleyeyim. Sen yoruldun mu? Düşersin ama.
Yetişemiyorum ama ne yapayım? Ama tertemiz oldu.
Ben çok üşüyorum.
Bitti bir kişi.
Banyoyu da sil.
Banyo silelim mi Allah aşkına ya?
Dolapları sil.
Arkadaşlar şimdi hepimiz bir kaçalım mı?
Ama nasıl kaçacağız ki?
Kaçalım buradan.
Bu yurttan.
Evet, gelin gidelim ablanın yanına. Abla.
Evet çocuklar, niye geldiniz?
Abla biz bir fikir bulduk.
Ne oldu çocuklar?
Abla. Abla biz buradan kaçmak istiyoruz.
Ne? Çocuklar ama siz bu karda yeriniz yok gidecek.
Abla bu şey bize hep zorbalık yapıyor.
Ne dedi ki onlar sana?
Hep bize iş verdi. Bu çok zor. Çocuklar iş yapmaz.
Evet çocuklar, ben de biliyorum ama siz bu...
Annemiz babamız ne bizi yurtta bırakmış. Keşke bırakmasaydı.
Çocuklar şimdi sizle bir oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Ben...
Ama müdür dedi ki eğer birinci boşta bulursam sizi hepinizi kovarım dedi. Bu kadar biz nereye gideceğiz abla? Annemiz de yok.
Çocuklar bu tişört hiçbir yere gidemezsiniz.
Abla buralarda moç var mı?
Çocuklar belki de ben size getireyim. Siz ne yapacaksınız? Şöyle bir tane şunlar var. Bunlar değil. Bir tane kazan var.
Abla bir tanesi olmaz ki, biz 3 kişiyiz.
Bir de şakva var. Bir de çorap var. Ben üstümdekini size veririm çocuklar.
Abla sen üşümez misin?
Yok, ben üşümem çocuklarım.
Abla.
Ay abi sana da şu olur da.
Abla ya. Abla müdür bizi böyle görürse ne yapacak?
Çocuklar şu anlık siz kaçma mı düşünüyorsunuz?
Evet abla, çünkü o bize zorbalık yapıyor.
Tamam çocuklar, ben gelin siz, ben size böyle kalın şeyler vereyim.
Abla kalın şeyler yok ki.
Bekle, biriniz bu şapkayı taksın, yok takmasın. Kimin ayakkabısı yok?
Bizim ayakkabı.
Birisi gözlük kim taksın?
Ben. Abla benim gözlerim görmüyor.
Ben de size alın, ben size gözlük vereyim.
Abla senin gözlüklerin senin olsun. Çünkü senin gözlerin senin numaralı.
Yok yok ama. Kim arkasına ayıcık almasını ister?
Ben.
Al tak. Çocuğum sen üşümez misin?
Abla bu bana işitti. Abla bu bana işitti. Pamuklu bu.
Abi şapkayı çıkarmak istiyorsanız bak çorap var.
Abla bize ışık da var.
Evet çocuklar, şöyle size bir tane ışık vereyim. Bunu alın cebinizde şeyiniz.
Birimizin elinde de bu olsun.
Çocuklar bunun içini boşaltıp size vereyim mi?
Abla onun için abur cubur falan bir şeyler kaçsın iyi olur.
Tamam çocuklar, siz buna malzemelerinizi katın mı? Ben abur cubur getirip geliyorum, tamam mı?
Tamam abla. Hizmetçi gider. Onlar ne yapıyordu?
Onlar orayı süpürüyor, birisi camı siliyor, birisi paspaslıyor.
İyi, bana bir yemek hazırla.
Al. Ben susadım da içecek ya da yemek yiyebilir miyim?
Tamam ben tuvalete gidiyorum. Ye. Her şeyi yiyebilirsin sen.
Tamam. Oh be, tuvalete git, ben çocuklara istediğim her şeyi götürebilirim. Bak, aa bak burada bir tane şey varmış, kutu varmış. Neyse ben bunları boşaltayım. Üstüne bunlardan katıyorum çocuklarım. İlk önce ne katsam, bir tane domates katayım en iyisi. Bir tane domates, bir tane makarna katayım. Domates de katayım.
Şunlar girmiyor ya, çok ağırlar. Neyse ben oradakini katarım. Bir de ekmek katayım. Bir de salata katayım. Bir tane, iki tane. Başka bir de şundan, bir de bundan. İki tane, üç tane bundan katalım. Hazır bu kadar götüreyim bence. Çocuklar bu kadar iyi elimden geldi. Şu anlık tuvalette.
Abla tuvalette işi tamam, çok güzel. Abla biz bunları yesek doyarız da. Neyse içine katalım. Aç kar.
Çocuklar bunlar girmiyor yani. Hı. Bu makarnaları şimdi yiyin siz.
Tamam.